Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar atamalarınız yapıldı, hayırlı olsun. Şimdi neler yapacağız?
Hayırlı olsun.
Biraz bundan bahsedelim istedik İlknur hocanızla beraber. Kararnamelerle alakalı da biraz konuşalım. Aşamalardan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar sorularınızda da yine cevaplar vermeye çalışacağım.
Evet.
Gelen çok sorunuz oldu yine, sağ olun. Şimdi arkadaşlar bundan sonraki süreçte neler var? İlk olarak karşınızda kararnamenin gelmesi gerekiyor. Kararname ne zaman gelecek hocam? Geldi mi hocam?
Geliyor mu, yolda mı?
Geliyor mu hocam?
<laughs>
Yolda mı kaldı? Ne oldu? Şimdi arkadaşlar bakın, bununla alakalı resmi bir açıklama yapılmadı. Ama gün içinde, hatta bu saate kadar gönderen arkadaşlarınız da oldu. Şöyle bir şeyler duyduk. İller bazında veya görüştükleri zaman okul müdürleri bazında kararnamenin geldiğini söyleyenler de olmuş. Pazartesi günü geleceğini söyleyenler de olmuş. Bunu 4-5 tane farklı ilden, farklı okuldan olan arkadaşımızdan duyduk.
İşte.
Dolayısıyla ne yapalım hocam peki biz? Şimdi resmi bir açıklama duymadık. Bunun için şunu yapabilirsiniz. Atandığınız okulun müdürüne ulaşmaya bakın arkadaşlar. Veya ilçe milli eğitimden birisine ulaşmaya bakın. Veya yani ben bunlara güvenerek yola çıkarım derseniz, yani bilmiyorum, çıkılabilir yani arkadaşlar. Çünkü 4-5 tane farklı kişiden duydum bunu. Hatta bir tane ilden gönderilen bir yazı da gördüm. Resmi yazı şeklinde değildi ama hani böyle bir açıklama şeklinde yazmışlar. Böyle bir şey de gördüm. Dolayısıyla mutlaka ulaşmaya bakın. Yani okul müdürüne. Okul müdürüne ulaşırsanız zaten size gerekli açıklamayı yapacaktır.
Evet.
Ama anladığım kadarıyla bu kadar farklı yerden duyduğumuza göre herhalde gelecek yani pazartesi günü.
Muhtemelen pazartesi günü gelecektir ve göreve başlayacaksınız diye düşünüyoruz.
Zaten bizim de tahminimiz o yöndeydi biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani erkene çekilmesinin başka bir mantığı mantıklı gelmiyor bana başka türlü zaten.
Evet, evet.
Belli ki pazartesi başlayacaksınız arkadaşlar.
Hı hı.
Hayırlı olsun. Artık siz de bizim gibi hemen başlıyorsunuz açıklandığı gibi.
Evet. <laughs> Dün canlı yayında çok fazla soran arkadaşımız vardı.
Evet.
İşte ne zaman göreve başlarız acaba, güvenlik soruşturması olur mu? İşte ne kadar daha sürer falan diye. Zaten tahminimiz bu yöndeydi. Yani pazartesi günü başlarsınız şeklindeydi.
Hı hı.
Şu anda gelen birkaç ilden de hani yazıyı gördük.
Hı hı.
Arkadaşlarımız sağ olsunlar bizlerle paylaşıyorlar.
Yani bunda bir hata olduğunu sanmıyorum. Muhtemelen o şekilde olacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Yola çıkan <laughs> arkadaşlarımız da olmuştu bir iki tane.
<laughs> Evet.
Yani İlknur hocanız da hemen yola çıkmıştı hatırlarsanız.
Hocam ben gidiyorum diye. <laughs> Yola çıktım gidiyorum.
Aynen, İlknur hocamızı gülerek izledik ama biz de yola çıktık diyorlar.
Peki hocam teker teker ilerlersek güvenlik soruşturması olmayacak mı? Olacak mı? Ne zaman olacak? Arkadaşlar bunu net bilmiyoruz. Olacaksa da belli ki artık göreve başladıktan sonra olacak veya olmayacak yani.
Evet.
Peki hocam bu kararname ne? Belgeleri ne zaman teslim edelim biz? Arkadaşlar kararname demek ne demek biliyor musunuz? Sizin göreve başlama belgeniz. Sizin oraya başladığınıza dair belgedir kararname. Yani diyor ki Ahmet Ayaz işte A Anadolu Lisesi'ne fizik öğretmeni olarak atanmıştır diyor o belgede. Bu ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gidiyor ve sen de oraya gidip buna istinaden göreve başlıyorsun. Anlatabildim mi?
Evet.
Kararname budur işte. Dolayısıyla bu internetten yolluyorlar birbirlerine. Bununla beraber tabii ki gerekli evrakları götürüyorsun. İşte sağlık raporu vesaire vesaire. Biliyorsunuz bununla alakalı zaten bir videomuz var. İzlersiniz. Belgelerle beraber gidip başlayacaksınız. Peki hocam biz hemen pazartesi başlamak zorunda mıyız?
Yok, 15 gün süreniz var.
15 gün süreniz var arkadaşlar. 657 sayılı kanunda farklı ile atandıysa 15 gün süresi var. Aynı ile atandıysa ertesi güne kadar süresi var diyor. Buna da dikkat edelim. Kılavuzda 15 gün yazıyor hocam diyenler var. Ben size devlet memurları kanunu söylüyorum arkadaşlar. Bana kalırsa hani başlayın yani hemen aynı ile atandıysanız özellikle. Farklı ile atandıysanız 15 gün süreniz var. Hocam ben çok hastayım. Ben çok işte mücbir sebebim var diyorsanız o zaman ilçe milli eğitime belgenizi yollamanız lazım. Telefonla mutlaka arayın. Kaç gün süremiz var? 15 gün dolayısıyla. Gitmezsek ne olur? Gitmezseniz atamanız iptal olur arkadaşlar.
Atamanız iptal olur.
Ne zaman kararname gelir? Yani dediğim gibi pazartesi günü artık başlama olacağına dair şeyler duyduk, gördük diyebiliriz arkadaşlar. Peki hocam ben ev tutayım mı? Yani artık hani bu durumda ev tutmak gerekir arkadaşlar.
Yani artık.
Veya ne yapacaksın? Öğretmen evine gireceksin veya işte tayin olan, daha önceden orada olmuş olan bir arkadaşınızın yanına girebilirsiniz.
Hı hı.
Veya işte ne bileyim biraz daha yani oradan tayin çıkan başka birisinin evini bulmaya çalışabilirsiniz. Daha önce bahsetmiştim hatırlarsınız. İşte mesela Muş'a atandıysan Muş Öğretmenler Grubu, işte Muş Memurlar Grubu gibi gruplar vardır Facebook'ta falan işte. Onlarda yazar mesela oradan tayin çıkan kişiler. Bunlardan ev bulabilirsiniz.
Evet. Yani her şeyden önce hiçbir şey bulamazsanız bence bir öğretmen evinden yer ayırtabilirsiniz ya gitmeden.
Hı hı. Hemen hemen hemen.
Evet, şu anda bir de bir yoğunluk.
Yani gidecekseniz hemen arayın, ev ayırtın yarın sabah.
Evet.
Erkenden açıldı. Hatta şu anda açıktır. Aa bak yarın sabah ne?
Evet.
Şu anda açıktır zaten, vardır insan orada.
Hı hı.
Hemen arayın, yer ayırtın gideceksiniz. Yer bulamazsınız bak.
Evet, yani en azından şimdi hani herkesin tanıdığı falan yok gittiği yerde, hani gidip orada kalacak yer bulamazsın.
Yani çok atama dönemi zaten. Hı hı. Yarın gece nerede kalacaksın yani?
Yarın gideceğim mesela, buradan bindin gittin, yarın akşam nerede kalacaksın? Gitmeden önce ayarlamak lazım diye düşünüyorum ben de.
Evet, bu küçük bir ilçe olabilir sonuçta. Evet. Yani arkadaşlar mutlaka okulları arayın. Ne istiyorlar, ne zaman istiyorlar bir sorun. Ya okulun resmi telefonundan tabii kimseye ulaşamazsınız hafta sonu da.
Hı hı.
Hani müdürün telefonuna ulaşmaya çalışın veya ilçedeki birilerinin telefonuna ulaşmaya çalışın. Dolayısıyla arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz. Hocam kararname hafta sonu çıkar mı? Kararname hafta sonu çıkmaz arkadaşlar. Resmi belgedir. Pazartesi günü gelir. Hemen yarına bakmaya gitmek mantıklı mı? Yani mantıklı.
Mantıklı. Bence de mantıklı.
Mantıklı artık arkadaşlar. Göreve başlıyorsunuz. Orada kalacaksınız bundan sonra 4 sene. Hemen gidip halledin işlerinizi. 38 haftalık gebeyim hocam. Göreve başlamaya ben gitmesem olur mu? Yani arkadaşlar işe başlıyorsunuz. Mesela yani mesela senin orada SGK'ya olan imzalarını kim atacak?
Evet.
Yani ne bileyim bence olmaz diye düşünüyorum yani. Bizzat gelinmesi lazım diye biliyorum. Mesela o bahsettiğim ilin yazısında da bizzat gelinmesi söylenmiş mesela.
Hı hı.
41'den çok uzak köye atandım hocam, ne yapabilirim, görevlendirme olur mu? Yani arkadaşlar gidin durumunuzu anlatın. Yani çok uzak bir köy olabilir.
Evet.
Evet yani belki imkan tanıyabilirler falan.
Belki ayarlayabilirler siz gittikten sonra bir ihtimal ama.
Hani gidin anlatın durumunuzu ama belli olmaz. Ama gitmekte, uğraşmakta bir fayda var. Hocam bundan sonra neler olacak? Bahsettiğimiz gibi arkadaşlar artık işin kuyruğunun ucuna geldiniz. Kararname, ondan sonra imzalar atılacak ve göreve başlamış olacaksınız. Kararnameyi imzalayınca ne olacak hocam? Daha sonra bir şey yapmam lazım mı? Bitti arkadaşlar. Artık öğretmensiniz hani devlette.
Evet. Ertesi o gün zaten gittiğiniz zaman muhtemelen elinize bir tane ders programı tutuşturulacak hocam.
Hı hı. Aynen, aynen.
<laughs> Artık sen derslere gir.
Hazırlanmıştır. Şu an hazırlandı zaten ders programları.
Evet.
Gidip bankada hesap açacaksınız.
Hı hı.
Belgelerinizi teslim edeceksiniz. İmzalarınızı atacaksınız. Mal bildirim formunu imzalayacaksınız. Bitecek. Artık başlıyorsunuz. Hayırlı olsun.
Evet, bizim mesela okulda ders programları çıktı. Orada mesela hani şey yazıyor. Sayın matematik öğretmeni yazıyor. Hani ismi daha belli olmadığı için, hani kimin geleceği belli olmadığı için işte o şekilde yazıyor.
Evet.
Sizin de muhtemelen ders programlarınız o şekilde ayarlanmıştır.
Bu gece yola çıkayım mı hocam? Yani dediğim gibi arkadaşlar hani bir müdüre ulaşsanız hoş olur aslında. Dediğim gibi yani inşallah ulaşabilirsiniz. Ama ulaşmasanız da ya anladığım kadarıyla çıkıyor arkadaşlar kararnameler.
Evet.
Ben öyle anladım yani. Mal bildirimini yani
Ben olsam giderdim ya. <laughs> Dayanamazdım ben çünkü gittim zaten. <laughs>
evet pazartesi başlayın diyebilirler çünkü yani diyorlar çünkü anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Ben olsam ben de giderdim yani.
Evet, yani ne kadar erken o kadar iyi diyoruz zaten.
Evet.
O yüzden giderdim ben de olsam.
Mal bildirimini şimdiden ayarlayayım mı hocam? Gerek yok arkadaşlar. Mal bildirimi dediğin ne biliyor musun? Bir tane form. Gidince orada zaten boş olarak verecekler sana, dolduracaksın yani. Bu kadar basit.
Yatlarını katlarını orada yazarsın artık.
GOP'a atandım hocam, nasıl? Gayet güzel arkadaşlar, içiniz rahat olsun. Bana ulaşanlara zaten yardımcı olmaya çalıştım olabildiğince. Videonuzu izlemiştim hocam. Dizre'ye yazdım ve tuttu. Hayırlı olsun arkadaşlar o zaman. 0,04 puanla kaçırdım hocam. İlk mat beni üzdü. Yani inşallah seneye çok daha iyisini yaparsın değerli arkadaşım. Şimdi kararnameyi bekleyeceğiz değil mi hocam? Tahmini ne zaman gelir? Nereye takip edelim? Bizi takip edin.
<laughs>
Yani Çok yakın zamanda, belki yarın, belki yarından da yakın. Hafta sonu gelmez, yarın değil arkadaşlar.
Evet, gelmez. <laughs> Pazartesi günü gelir diye düşünüyorum ben de.
Kararname öngörünüz nedir demiş arkadaşlarımız. Pazartesi arkadaşlar öngörümüz. 3'ün 6'sı olan yerde 3 yıl sonra tayin olur muyum? 4 yıl sonra arkadaşlar.
4.
3 yıl sonra değil. Tamam, 3 yıl sonra zorunlu hizmetiniz biter. Ama bir yılda fazladan çalışmak zorunda kalırsınız. Çünkü siz 3+1'e tabisiniz. Silopi'ye atandım, biraz korkuyorum. Korkmayın arkadaşlar. Yani doğuda öğretmene saygı ve sevgi müthiş gerçekten. Şu anda zaten her tarafta yani daha iyi eskiye göre her şey.
Evet.
Yani sorun yaşayacağınızı sanmıyorum. İçiniz rahat olsun. Çok güzel öğretmenlik yılları sizlere bekliyor. İnşallah gönül rahatlığıyla gidin, öğretmenliğinizi yapın arkadaşlar.
Evet. Bu korku birazcık da şeyden kaynaklanıyor. Hani bilinmeze gidiyorsun ya, hani bilmediğin bir yere gidiyorsun.
Evet, evet. İnsan bilmediğini haklısın.
Yani hani ne var ne yok. Mesela geçen dünkü videoda sen söylemiştin ya, hani Muş mu İstanbul mu? Hani dedin şu andaki aklım olsa mesela Muş'u biliyorum ve yine Muş'u yazardım dedin mesela.
Hı hı.
Hani uzak ama giderken mesela sen de bir çekinmişsindir. Hani bir korku yaşamışsındır az çok. Sonuçta bilmediğin bir yere gidiyorsun. Ben Sivas'a giderken de aynı tedirginliği yaşamıştım. Bu herhangi bir yer olsa da aynı tedirginliği yaşarsın yani.
Evet, doğru söylüyorsun. Hocam videolarınız bize rehber oldu. Sağ olun. Çok <laughs> biz teşekkür ederiz.
<laughs> Siz de sağ olun. <laughs>
Evrak teslimi için ne kadar süremiz var? 15 gün süreniz var arkadaşlar dediğimiz gibi. Hocam Siirt Pervari'de bir köye atandım. Kaloriferli lojmanı bile varmış. Ne güzel arkadaşlar. Yani bakın Allah neler çıkartıyor karşınıza belli olmuyor. Memleketimden 30 kilometre uzakta bir köy okulunun geldi. Üzüldüm hocam. İlknur hocam ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani memleketine atanmışsın, daha ne olsun.
<laughs> Sevinin arkadaşlar, sevinin.
<laughs> Yani evet, biz böyle baktık işte şu anda Bursa'da evimize 30 kilometre uzaklıkta olan yerleri. Dedim ben ilk atamada buraya atansam o süper olur. Yani hani evime 30 kilometre uzaklıkta süper bir şey.
Şimdi Instagram'dan gelen mesajlara gene birazcık dönelim. Demiş ki arkadaşımız, hocam E-Devlet'te e-posta adresim hatalı. Dün düzeltmeye çalıştım ama olmadı. Tebligatta sorun olur mu? Arkadaşlar bakın, tebligat sizin e-postanıza ayrıca hadi gel yavrum buraya artık <laughs> seni çok özledik diye gelmeyecek.
<laughs>
Bakın bunu daha önce de anlattık size. Eşofmanlı Şevket Hoca gibi hissettim kendimi. Bunu kalemlerle anlattık. <laughs> Bunu ilçeye gelecek arkadaşlar. Size özel bir tebligat yollanmayacak. Hani daha önce e-postam, hatta şey diye videomuz vardı. E-postam, telefonum, adresim yanlış, ne yapayım <laughs> diye.
Evet.
Yani size özel bir tebligat yollanmıyor. Adresinize de yollanmıyor, mailinize de yollanmıyor. Tamam, yollanacağı yazılmış ama yollanmıyor arkadaşlar. Keşke yollansa yani.
Evet. Siz öyle çantanızı alıp gideceksiniz arkadaşlar.
Haber çıkınca aynen yani işte bu şeyin geldiğine dair, kararnamenin geldiğine dair haber çıkınca gideceksiniz yani.
Eşyalarınızı toplayıp <laughs> kararnamenin geldiğini.
Ya gerek yok zaten öyle bir şey. Hani tebligat gelmesine de gerek yok.
Evet.
İlçeye gidince orada olacak zaten. Demiş ki arkadaşımız, Atamam gerçekleşti ama elektronik başvuru formunu kaybettim hocam. Bundan da daha önce bahsetmiştik arkadaşlar, biliyorsunuz. Herhangi bir, yani bu atamayı yaptığınız ilçe MEM'de bu belgeler vardı zaten. Çıkartan arkadaşlarımızı duydum. Yani orada çıkartmaya çalışın. Yoksa hani bundan dolayı atamanızın iptal olacağını falan sanmam. Yani ayarlarsınız ama zaten hep söyledim arkadaşlar.
Evet.
Bugüne bırakmayın bakın. Hani vaktiniz varken gidip çıkartmaya çalışın diye. Gittiğiniz yerde çıkartılır mı bilmiyorum. Çıkartılır herhalde. Yani ayarlamaya bakın arkadaşlar bir şekilde ama atamanın bundan dolayı iptal olacağını sanmam. Bir şekilde ayarlanır yani. Demiş ki arkadaşımız, hocam yeni atandım ama ne yapacağımı hemen belgelerle okula başvurmak mı gerekiyor? Tebligat ne zaman geliyor ya da tebligattan sonra mı okula başvuracağız? Dediğimiz gibi arkadaşlar size özel bir tebligat olmayacak. Medyadan yapılan duyuru tebligat olarak kabul ediliyor.
Kabul ediliyor.
Soruşturma ne zaman yapılıyor bilmiyoruz. Soruşturma bitince mi okula başvuracağım?
Hayır.
Yok, hayır. Kararname gelince gitmeniz lazım. Saat 1'den beri heyecanla video atar mısınız diye bekliyorum. Çok sağ olun arkadaşlar. Ama işte biz de hani biraz bilgi toplayalım diye bekledik.
Evet. Ne kadar faydalanırsak.
Yani gelen mesajlara bakıyorum falan, hani sizlerle konuşuyoruz hep bir şeyler. Yani benim bildiğim yere atanan arkadaşlarımız oldu, onlara yardımcı olmaya çalıştım falan filan. Dedik hani bu saati buldu yani böyle böyle derken kusura bakmayın o yüzden. Yanıtlayabilirsiniz. Çok mutlu olurum. İlknur hocam sana da sevgiler.
Benden de size sevgiler. <laughs>
Evet, Elif hocam size sevgiler yolladı İlknur hocam. <laughs> 41 ile Muş'a atandım hocam. Okulla alakalı bilgi yok. İlçe Milli Eğitimi arıyorum. Açmıyorlar. Ne yapmalıyım? Muş'a atandıysanız bana ulaşın arkadaşlar. <laughs> Vallahi Muş'tan tanıdıklarım artık beni rehberden engelleyecekler. <laughs>
Gitsin bu adam.
Ya hocam diyecek artık bak lütfen. <laughs> Arkadaşımız demiş ki hocam atandığı okullar açmıyormuş. Ya arkadaşlar şimdi hafta sonu ulaşamazsınız dolayısıyla.
Evet.
Doğru yani ulaşamayabilirsiniz. Bunu hani orada çalışan arkadaşlarınız, orada çalışan tanıdıklarınız, bak mesela ne diyorum? Muş, Gazi Osman Paşa mesela, yani çok kişiyi tanıyorum yani mesela. Orada çalışan arkadaşlarınız, orada olan kişiler falan varsa hani böyle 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 tanıdıklar vasıtasıyla ulaşırsınız yani. Anlatabildim mi ya? Ulaşırsınız ya. Hepiniz öğretmenlik mezunusunuz. Daha önce atandığınız, hani daha önce atanan arkadaşlarınızı falan bir şöyle düşünün.
Hı hı.
Onların arkadaşları vardır. Arkadaşınızın arkadaşları vardır. Yani hani ya öğretmenlik mezunusunuz derken hani fen edebiyat mezunusunuz, öğretmenlik mezunusunuz. Yani
Evet, yani sonuçta hepimiz aynı ortamdan geldiğimiz için yani bir KPSS süreci yaşıyoruz.
yani hepimizin vardır yani.
Oradan tanıyoruz.
Yani arkadaşlar hani onları bir şöyle bir kurcalayın kafanızı, ulaşırsanız iyi olur.
Bir tane arkadaşımız hocam Muş demiş. <laughs> Vallahi Muş'un puanlarını yükseltmişim ya, öyle diyorlar.
<laughs>
<laughs> Muş'u seviyorum. <laughs> İkinci memleketim oldu vallahi. Demiş ki arkadaşımız Şanlıurfa'nın bir köyüne atandım. Hocam eş durumundan benim eşim yanıma gelebilir mi? Bu eş durumlarını konuşuruz arkadaşlar. Gene gelebilir. Konuşuruz bunları. Bir arkadaşımız demiş ki hocam eşiniz öyle güzel ve gerçekli bilgiler verdiniz ki hep beraber eşinizle beraber KPSS'ye hazırlanırken, mülakata giderken de tercih yaparken de hep sizi dinledim. Allah güzel yavrunuzun ve sizlerin karşısına da böyle güzel insanlar çıkarsın. Amin. Hocam çok sağ olun.
Amin inşallah.
Teşekkürler. İstanbul Küçükçekmece'de de artık bir öğretmen arkadaşınız var. Çok teşekkürler arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Genel olarak böyle. Şimdi ne yapacağız videosu gelir mi? Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi yani sağlık raporu almadıysanız tabii ki almışsınızdır herhalde. Yani herkes aldı. Yani aynen.
Evet, alın dedik, randevu alın en azından dedik.
Video attık o dedik hemen videoyu durdurun da sağlık raporu randevusu alın dedik.
<laughs> Sağlık raporu randevusu.
Bak yani hatırlıyorsunuz değil mi? O yüzden bu aşamadan sonra artık sağlık raporunuzun var olduğunu kabul ediyorum yani.
Evet.
Belgeleriniz hazırdır bir kenarda herhalde. Hazırlayıp bekleyin demiştik. Hemen belgelerinizi koltuğunuzun altına alıyorsunuz.
Eşyalarınızı topluyorsunuz.
Eşyalarınızı topluyorsunuz. Yola çıkıyorsunuz.
Yola çıkıyorsunuz, gidiyorsunuz.
Atandığınız yere ev tutuyorsunuz. Ondan sonra gideceksiniz ilçe milli eğitime.
Evet.
Orada diyeceksiniz ben atandım, geldim, kararnamem de gelmiş olması lazım. Onlar da diyecekler aa biz de sizi bekliyorduk. Ondan sonra orada
<laughs> Hayırlı olsun hocam diyecekler size.
gerekli işlemleri yapacaklar. Tabii gitmeden önce ne yapıyoruz? Okul müdürüne ulaşıyoruz. Tamam mı? Yani bu önemli bir şey arkadaşlar. Mümkünse evden çıkmadan ulaşmaya bakın. Yani dediğim gibi tanıdıklar vasıtasıyla.
Hı hı.
Daha sonra ilçede işlemleri hallettikten sonra okulu tekrar arıyorsunuz. Hatta şehre vardığınız zaman yani ya da işte hafta içi olduğu zaman arayın müdürünüzü. Ya hocam ben geldim, ne yapayım? Hani okula geleyim mi? Ne zaman geleyim?
Evet.
İlçeden sonra mı geleyim tarzında sorun. Ne lazım diye ona da sorun. Belki farklı şeyler de isteyebilirler bakın arkadaşlar. Mesela işte bir sarı dosya istiyorlar dedik ya, sarı dosyayı isterler zaten. Ama diyebilir diyorum adam hani farklı bir şey de isteyebilir. İki tane istiyorum da diyebilir.
Hı hı.
Yani ne isterse işte. Ama bunun için bir arayıp sorun. Belki der okula gelmeden önce işte git hani A Bankası'nın şubesinde hesap aç öyle gel der mesela.
Evet, hesap aç gel.
Öyle diyenler oldu yani.
Onu diyorlar genelde.
Ya da demez, buraya gel sonra git der mesela.
Gel.
Yani diyebilir hani siz telefonla mutlaka okul müdürünüze ulaşın arkadaşlar o yüzden. Daha sonra zaten banka şubesine hesabınızı açacaksınız. Ondan sonra oradaki hesap numaranızı tekrar müdüre ulaştırıyorsunuz. Onun için hani gitmeden hesap aç diyebilir. Ve zaten işlem tamamlanmış oluyor.
İşlem tamamlanmış oluyor.
Hayırlı olsun.
Evet.
Artık maaş başladı.
<laughs> Evet.
Yani artık hani imzayı attınız. Artık o günden itibaren maaşınızı işlemeye başlıyor arkadaşlar.
Peki ben ne zaman maaş alacağım İlknur Hocam? Bak yüzüm gülmeye başlıyor yine bak. Görüyor musun?
<laughs> Maaş deyince.
<laughs> Ayın 15'inde maaşınızı alacaksınız arkadaşlar.
Evet.
Bugün ayın kaçı?
Yani şu anda ayın bugün 3'ü mü 4'ü mü?
3'ü. Bak dolayısıyla tam yaklaşık 1,5 aylık maaş alacaksınız arkadaşlar.
Hı hı.
Yani işte
Ama göreve başlamaları falan 6'sı olur muhtemelen.
he, doğru söylüyorsun. O zaman bir ay 10 günlük, bir ay 9 günlük olur.
Hani bir ay 9 günlük falan maaş almış olacaklar.
Yani işte 5000 artı 2000 falan gibi bir şey alırsınız yani.
Hı hı.
İyi. Allah bereket versin.
Evet. <laughs>
Önden alıyoruz maaşı arkadaşlar çünkü hani çalışmadan alıyoruz. O yüzden hani yani bu 10 günü çalışmış olacaksınız. Artı bir ay. Anlatabildim mi? O şekilde gidiyorsunuz. Ayın 5'inden 5'ine de ne alıyorsunuz? Ek ders alıyorsunuz.
Ek ders alıyorsunuz. Onu bir sonraki ayın yani Ekim'in 5'i gibi falan alacaksınız.
Hı hı. İşte bir de bunun yanı sıra eğitime hazırlık ödeneği alırsınız.
Evet. Bu aralar yatar o.
Promosyon falan olur. İşte geçinir gidersiniz arkadaşlar.
Evet. <laughs> Evet.
Allah bereket versin. <laughs> Kurslar da olabilir dediğim gibi arkadaşlar. Verin kurs ya. Yani yeni atanmışsınız. Birazcık hem sizi geliştirici olur. Kurs verin mutlaka. Böyle. Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Hayırlı yolculuklar. Başarılar arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.